Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Burak.
Arkadaşlar bu iki videomuzda ne yapıyoruz?
Siren Head, Pumpkin Head, kuru kafa kafa.
Bal kabağı kafa.
<laughs> Arkadaşlar kuru kafa kafa çıkmış.
Evet.
Bunlar yeni çıktı, gerçekten çok merak ediyoruz. Umarım güzel bir video olur. Ve bu videoda Serdar tamı tamına beş like bekliyoruz.
beş like.
Eğer ki beş like gelirse Serdar Memiş ailesi çok güzelsiniz arkadaşlar.
beş like. Çok güzelsiniz.
O yüzden herkes bu videoyu beğensin. Yani sen bu videoyu beğenmezsen Serdar Memiş çok üzersin.
Evet.
Bu arada Instagram hesabı bıraktık buraya bir tane.
Çok üzülürüm. Serdar Memiş bir.
Instagram hesabımı takip eden herkes çok severiniz ya. Herkes takip etsin.
Hep geri takip ediyorum.
O zaman size beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Lan ne oluyor?
God, where, where am I?
Ne oluyor lan?
Oh,
Ormanda galiba. Yok.
Ormanda bayılmış ve şu anda ayıkıyor.
oh, what is, what is that? Guys, like this video in three
Ayıkıyor,
Ayılıyor.
seconds.
ayılıyor.
But I don't know what it is.
Ayıkıyor.
Ayıkmış.
Can we hit the five hundred thousand
Ayıktın.
Ayıktın mı güzelim?
likes? Like faster than a horse, okay?
Nereye gidiyor?
But where, where am I?
Lan nereye gidiyorsun?
I, oh my god.
Aa, çığlık sesleri geliyor.
Just screaming, bro.
Bak bir kadın bağırıyor.
Bunu sen de duydun mu?
Where is that sound coming from?
Duydum.
Huh? I heard something in the bushes.
Duymana sevindim.
Abi o ses ne?
Lan.
God. I'm so scared. I'm alone in this big forest.
Oğlum sen nasıl bir yerdesin?
Oh my god.
Lan gitme ya. Dön geri, gitme gitme.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir yerde?
Yapma ya.
Huh? How is that possible?
O ne?
Aa.
Yerde bir şey var, gördün mü?
There's a cat okay. We're gonna unlock him.
Lan.
I guess it's just a cat.
Onu sen de gördün mü?
Evet.
Oh my god.
O yerdeki şey neydi?
Oğlum çok karanlık etraf.
Cat? Where's the cat sound coming from?
Abi gece gece gelmiş ya.
Hmm.
Gece kara bulutlu.
<laughs> Benim de aklıma geldi.
Okay.
Lan o ne?
I hear some echo. Who's, who's calling my
Who's that?
Oğlum o kırmızı şey ne?
name? Guys.
Bak orada bir ışık var.
Orada bir kırmızı ışık gördüm.
Oh my god.
Yoksa traffic light mi?
I'm so scared.
Traffic light it. O kırmızı değil.
Emin ol o değil.
Evet, üç renk var orada.
Emin ol o değil.
Uh, I hear some sirens.
Tamam.
Lan.
Okay, there's someone who's calling for help.
Cartoon Cat.
Lan.
Cartoon Cat abi.
Oh my god. What?
Lan.
Ah!
Lan.
Abi çok kötü.
I saw, I saw something, something on my screen.
Lan.
It's just the forest, the devil.
Lan bu ne?
Kayboldu.
Bu kırmızı
Kayboldu.
Yeah, the, the name calls it, right?
şeyler ne?
Bir dakika, nerede?
Cartoon Cat kayboldu.
Subscribe to the channel for your own safety. But I guess I'm not safe right now.
Lan oğlum.
Okay, there's nothing, I hope.
Kayboldu lan.
There's a chair.
Lan oğlum nerede bu?
But what's a chair?
Şu an etrafta kimse gözükmüyor.
I don't know, guys.
Ama çok karanlık her yer.
I don't know. And
Lan oğlum o kim?
Ah, orada biri oturuyor.
Hayır.
huh?
Zamanında biri oturuyormuş, artık yok.
There was, there was just a dead body?
Evet.
Alış artık, alış artık, öyle biri yok.
A person? He's just sitting there?
Bile bile yandı.
Hayır.
Hello?
Lan artık öyle biri yok.
Ne?
Eskidenmiş.
Oh my god.
Evet.
The, the person was killed and
Kaçırmışlar herhalde onu.
Lan oğlum.
huh? Hello?
Lan.
I don't know what it is, guys. Oh my god, a big lake.
Abi iyi misin? Yapma abi. Abi iyi misin abi?
Ya canım toz çekiyor.
Benim de
But I'm so
Tost Erol'a gideceğim.
benim de dur dur. Gitme, bekle, beni bekle.
oh shit. I just fell down. Oh my god. What was a lake here?
Yerdeki değişik çiçekler lan.
Siren sesini duyuyor musun?
Well, I hear some noises.
Evet.
Mm, I don't know what the noises is. Uh, I hear some sounds.
Ah.
Ne oldu? Lan ne oldu?
Oha. Arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçiyoruz.
Sure you like Otherwise,
Bakın bu
Evet, diğer
Siren
video daha çılgın
video.
Head comes to your
video. Hadi o zaman diğerine geçelim.
Sure you like and subscribe.
Evet arkadaşlar, ikinci videomuza başladık.
Hadi bakalım.
Otherwise, Siren Head comes to your house.
Bakalım nasıl video bizi bekliyor.
Guys, welcome back to a brand new video, and today it's time
Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayınız, tamam mı?
Evet, like atmayı unutmayın.
Ben bu arada tıraş oldum.
Siren Head, Pumpkin Head, Skeleton Head, the best
Hadi bakayım.
Nasıl olmuş? Hoş mu?
Scream Head.
Nasılım?
Before we start, like this video in three seconds. And yes,
Nasılım baba?
Jilet.
I use it again this one.
Harbi mi diyorsun?
And why it's
Dikkat kesmeyeyim ha.
<laughs>
raining as every day, twenty-four seven. And yeah, you know what I mean.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda paylaşmayı unutmayınız.
I can't record without this because my camera will destroy it. But I hope you like.
Kanala abone olmayı da.
Can we hit five hundred thousand likes?
Eğer unutursanız unutanın gözü kurusun.
No, uh, thousand likes is okay, okay. two thousand likes is better. Okay, so subscribe to the channel with the notification
Peki.
<laughs> Unutmayın ama ayıp etmeyin.
bell on. And wait a second. That's just Skeleton Head? Skeleton Head? Well, I'm gonna film him. Oh my god, guys.
Arkadaşlar bakın.
I see Skeleton Head.
Kuru kafa kafa.
Bu ne lan?
He looks so scary.
Kuru kafa kafa.
And he's just relaxing there.
İki tane kafası var diye mi?
Harbiden o ha.
Well, guys,
Kuru kafa kafa.
Cidden o.
I don't know what he do, but yeah, the Skeleton Head.
Kuru kafa kafa.
Rain.
Arkadaşlar harbiden kuru kafa kafa.
Wind. Dutch countries.
Kuru kafa kafa.
Fuck that, okay? Uh,
Mantıklı geldi ha.
Öyle çünkü.
well, okay, there was Skeleton Head and he's so scary,
Değil mi?
Evet.
but that's not the only thing. And, oh, that's fast.
Yeni karakter bu arada Serdar, kuru kafa kafa.
That's Pumpkin Head.
Evet bak.
He's ready for Halloween.
Montunu falan da giymiş adam.
Look what's there.
Aa!
Pumpkin Head.
Bal kabağı kafa.
Okay, guys, that's Pumpkin Head.
Oğlum çok değişik.
Oh my god. But should he strong or is he just weak?
Oğlum! Lan bu ne?
I don't know. We're gonna look at that.
Lan oğlum bu ne?
Çok kötü.
Okay, we're gonna look that. Okay, guys, that's Pumpkin Head.
Bal kabağı kafa.
Bal
Bal
Pumpkin Head will fight.
kabağı.
kabağı kafa, bal kabağı kafa.
Skeleton Head, I guess. Ooh.
<laughs> İyiymiş ya, değil
Okay, that thing will
<laughs> Güzel mi?
mi?
get destroyed because the
Bal kabağı
Bal
wind
kabağı, bal
kabağı.
not uh, windproof, but okay, who is that?
kabağı kabağı. Kuru kafa kafa. <laughs>
Bal kabağı, bal kabağı.
Wait a second.
<laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
That says enough.
Lan!
Aa!
That's Scream Head.
Bu neydi lan? Dabbe miydi bu?
He looks so
Hayır.
Neydi bu?
scary, but he's ready for the Halloween, I guess.
Korkut şeydi.
But yeah, he looks
<laughs>
Neydi bu?
to me and he's, he's not fun.
İlk ortası.
Hayır hayır şeydi.
It is how it is. On Halloween, we upload a special video with eight characters in the
Adı neydi bunun ya?
Jumpscare neydi ya?
Halloween category. Okay?
Adını unuttum lan.
I don't know who that was,
Korku.
Bir hayaletti ama.
but I don't care. So, uh, yeah, I hope you like, because you don't want to be attacked by that crew, because that crew is strong, it's negative, and yeah,
Korku hikaye yok. Oğlum neydi lan o?
Neydi harbiden ya?
that's not what you want. That's a dog.
Troll kafa yok.
Yok, tüm, tüm video bunu düşünebilirim.
Mm. But it's not only the dog.
<laughs> Ben de.
Okay, that's Siren Head. Siren Head always on dancing.
Arkadaşlar siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen. Neydi onun adı ya?
We get, I guess, a
Troll.
Çok merak ettim ya.
dance floor with Siren Head.
Siren bak bu arada. Lan dans ediyor lan.
I mean, yeah, I don't take it too serious.
Lan dans ediyor bu. Hey.
Hareketlere bak.
Mm, not the first time, not the last time, but
Lan görmüyor mu? Dans ediyor.
Ediyor ediyor.
yes, it was Siren Head, and pff, I don't know what I have to say about Siren Head.
Tükürdü mü o?
Siren Head is doing weird, and my, oh
Hayır.
Sanmıyorum
my god, this thing will gonna
Kustu.
daha kötü.
destruction. My mother will be so angry if this thing is destroyed.
Hungry?
Acıktım diyor.
Acıktım diyor. Biz de acıktık.
No, it's not fun.
Az burçime.
Ben tost yiyeceğim, tost yiyeceğim.
I look.
Az burçime.
Canım tost çekiyor.
Az burçime.
Wait a second.
Tost.
He's walking to the contest.
Çiğ köfte.
Oh my god. Siren Head is just walking to the contest.
Aa!
V S.
Lan oğlum.
Mm, he's walking so slow.
Lan oğlum bu ne?
Bu neymiş la?
It's every time.
Lan oğlum bu ne lan?
And Pumpkin Head will jumps in.
<laughs>
Hmm,
Oha bal kabağı.
Aa!
relaxing.
Bal kabağı, bal kabağı.
And he's jumping to the contest.
Arkadaşlar bu tarz gülmeye challenge videolar için beğenmeyi unutmayın.
And the turn, the skeleton, the scream head.
Lan!
Lan oğlum bunun adı neydi ya? Vallahi bak bakacağım şimdi.
And she's just jumping.
Oğlum! Al şuradan bak.
And okay, he's jumping
Veya dur ya bakma.
<laughs>
further.
Oğlum harbiden neydi onun adı ya?
And the last one, skeleton head or pumpkin, I don't know.
Oğlum!
Kuru kafa kafa.
Kuru kafa kafa.
I can't see it.
<laughs> Oğlum çok değişik. Oha!
And he is walking. Okay.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Well, that's scary enough. Guys, there are the four characters and it's not fun anymore, okay? It's not fun.
<laughs> Çığlık reis.
We got the last battle so, and I gave it over there by the power plant.
<laughs> Arkadaşlar şimdi aklımıza geldi.
But yeah, the power plant is made for that.
Bunun ismi Çalık Reis.
Alright guys, I'm the world is looking to me.
Evet, çığlık reis.
So, what are you screaming looking right now?
O kuru kafa kafa var ya. Yok pardon o değil.
O şey var ya.
Stop looking. Wait a
<laughs>
<laughs>
second. Wait a second.
Abi ne kadar güzel bir
It's just a power plant? No
Çığlık Reis.
video.
way. Oh my god, guys.
<laughs>
You no way.
Aa, bunlar, bura nere lan?
The first battle is between Siren Head and Skeleton Head.
Lan!
Kuru kafa kafa versus
Kuru kafa kafa
Hmm,
Siren Head.
siren kafa.
I'm really curious who's the winner. What do you guys think?
Aa!
Nasıl vurdu lan?
Skeleton Head is stronger than Siren
Lan oğlum.
What?
Head?
Acıktım, tost yiyeceğim ben.
Okay, Halloween.
Ben de.
And we got Pumpkin Head and Scream Head.
Ben de özledim ben de. <laughs>
And who is winning that? Uh, he just do a Mario jump. Oh my god.
<laughs>
Oğlum ya.
Well, that's clear enough. Pumpkin Head is stronger.
Ne oluyor?
Abi çok kötü.
And now it's time to, to battle between Pumpkin Head
Aa!
Bal kabağı kafa.
and Skeleton Head.
Bal kabağı bal kabağı. Ah!
Who's the winner, do you think?
Lan!
Lan!
Bal kabağı uçtu.
Hmm. Interesting.
Oğlum.
Oğlum nasıl bir şey ya?
Çok kötü.
What?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Clearly enough.
Gördüğünüz gibi böyle bir
Evet.
It's just
Bir
video oldu.
Skeleton
Umarım
sonraki videolarda
Head.
videomuzu
görüşmek üzere.
Oh my god, he's so strong.
beğenmişsinizdir.
And the winner
Ben çok beğendim sen.
Ben de çok beğendim.
is Skeleton Head.
Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş
Serdar Memiş kalın ve
Well, it's just for Halloween.
kalın ve bay bay.
bay bay.